Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft parodileri şehrine geldim. Gördüğünüz gibi burada fakirin evi var. Burada zenginin evi var ama zenginin evi fakir gibi. Ama fakirin evi ise zengin gibi. Bakalım fakirin evinde neler varmış. Girdik. Evet, yukarı katta neler var? Yukarı kat böyle, burası banyo. Bu banyonun şu tarafında bomboş bir oda var. Oha, içinden geçtim resmen. Burada böyle yatak var. Ondan sonra da böyle fakir ve Miray'ın yattığı yataklar var. Şimdi de aşağı inelim. Aşağıda ne var? Ne var? Burada böyle küçük su havuzu var. Şimdi Minecraft polis merkezine gideceğim. Ardından e, bir Kerem komisere bakalım. Da eczane var. Bir eczanenin içine bakalım. Çok merak ettim. Eczaneci abi, bana ilaç verir misin eczaneci abi? Burası dışarı gidiyor. Geri girelim. E, burası bomboş. Sanırım kapalı. Burası kimin eviydi yani? Zombi çetesinin mi? Ne eviyse bilmiyorum yani. Bomboş her yer. Bir de market var. Ben alışveriş yapmayı çok severim arkadaşlar. O yüzden e, şimdi Minecraft'ta alışveriş yapacağız.
Düştü mü?
Marketçi abi. Aa, burada hiçbir şey yok. Marketçi abi. Kasiyer nerede? Kasiyer. Aa, ben de buradan bir şeyler çalarım. Hırsızlık yaparım ben de. Ha, alamadım. Sanırım ürün yok, ürün.
Aa.
O zaman bir de bir yerlere gidelim. Ee, zaten fakirin evine bakmıştık. Ee, zenginin evine baktık değil mi? Yok. Zenginin evi bu arada küçücük. Yani hele bir Barbie bu evden sıkılıyor mu bilmiyorum.
Cik abim burada mı?
Aa, Rüzgar'ın odası.
Aslan oğlan burada mı?
Burası Rüzgar'ın odası. Yukarı çıktığımızda terası görebiliriz.
Küçük oğlan burada mı? Dışarı ha.
Buranın bir yanında Kerem komiserimizin evi var. Bakalım Kerem komiserin evine. Arkadaşlar böyle, böyle bu yoktu yani. Şöyle bir masa herhalde. Bu masa vardı herhalde. Bir de şurada koltuklar vardı herhalde. Bilmiyorum ben. Girmedim hiç Kerem komiserin evine. İlk defa giriyorum. Oo, bu ne böyle? Burada bir düğme var. Ama basamıyorum. Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha gitmemi istiyorsanız yorumları yazın yani. Zor buldum bunu. Şimdi neden şehirde hiç kimse yok onu öğrenelim. Çünkü Kerem komiser gel ama evet onu demiş. Hani onu siz izlemişsinizdir zaten Minecraft Parodilerinin kanalında. Aa, Kerem komiserin odası. Bakın. Kerem komiserin odası. Bakalım burada ne? Aa, Kerem komiserin koltuğuna oturdum. Ben neden minicikim acaba? Arkadaşlar büyükmüşüm. Bir de buralardan bir şeyler bakalım. Yukarı katta ne var? Ay, yukarı katta bir şey yok. Ama içinden geçtim resmen şehrin be. Ee, fakirin evinin oradan geçtik. Burada e, marketi tanıtmıştık. E, eczaneyi gösterdik. E, bu evi tanıttık. Şu bilmem neyi tanıtmadık. İçi neden bomboş ya? Oo, bir de hmm, vay. Buraya bakalım. Şu yukarı kata çıktığımızda şehrin dışına görüyoruz. Şehrin dışına çıkıyormuş buralar ya. İlk defa geldiğim için görmedim. Minecraft Parodilerinin kanalını izliyorum ama hmm, hmm, bilmiyorum yani. Burada böyle e, buz kralı ve yeti kar canavarını böyle hapsedilen buzdolabı. Bütün şehri Hasan, bütün şehri Hasan Usta yapmış maşallah. Maşallah tüm şehri gezdik. Bir de hmm, şu eve bakalım. Um, evde ne var? <gasps> Çiçeklere bakın arkadaşlar. Bunların adı aslında pembe çiçek yani.
Bu ne lan?
Şurada bir gül var. Böyle güller.
Meşeler falan var. Bunları böyle kim ekti bilmiyorum. Hasan Usta ekmiş olabilir. Hmm, bir de burada şey var. Bunda iki tane kapı var. İlk önce bu kapıya bakalım. Burası tuvalet herhalde.
Hadi gel, hadi gel güzel aslanım. Hadi gel, hadi gel güzel aslanım.
Tuvalet. Buraya bakalım. Hmm, burası dar bir yer. Hmm, e, burası gizli bir merdiven varmış herhalde. Görmedim ben merdiven merdiven. Sevmedim yani. E, şurada bir şeyler var. E, yukarı kata da çıkmak istemiyorum. E, şimdi buraya baktık değil mi? Yukarı kata tekrardan çıkalım. Burada bir tane daha kat var. Şimdi şehrin dışına çıkıyoruz.
Bitti.
Şehrin dışından e, ama şehrin dış şehrin e, şu anda böyle bir yer var.
Bitti, bitti. Hah, gel.
Burası birinin eviydi. Aa, Shrek'in evi, evet. Ama Shrek'in evi böyle değildi. Şehrin yanına geldiğimizde şöyle elmaslı bir yer var. Burası muhteşemmiş ya. Hmm, ya burada böyle çift kişilik yatak var arkadaşlar. Yatasım geldi ya. Bir deneyeyim. Aa, sevecek miyim? Yatağın üstündeyim ve şimdi yatacağım.
Alo.
Arkadaşlar çok rahat.
Vallahi bir çek ya bir baba.
E, onun, onun dışında bir şey yok. E, şimdi Minecraft Paradeleri şehrini gezmiş bulunmaktayız. E, bir de böyle bir yer var. Bilmiyorum. Aa! Bunlar böyle Kerem Komiser'in oğlu falan kalıyor ya. Falan hmm, böyle şeyler var. Ama bu evi böyle tersine yapmışlar. Şurada böyle dışında böyle bomboş bir yer var. Şehrin dışı. Minecraft Paradeleri şehrine gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, zengin bir tane duvar örmüştü dün. Hani bir video çekmişlerdi. on mu Haziran, yedi mi Haziran bilmiyorum. İşte bir video çekmişlerdi. O videoda hmm, işte şeydi yani. O videoda böyle e, Shrek falan böyle Freddy e, başkan olmak istiyordu. Herkes onu umursamadı ama. Herkes umursamamış. Burası şehrin girişi. Şehri... Arkadaşlar neden ben iç içe gidiyorum ama anlamadım. Minecraft. Ya bir insan vallahi hoş geldiniz der ya. Burada bir yer var. Aa, Shrek'in evi değil mi? Shrek'in evi bu taraftaydı çünkü. Evet, Shrek'in evi. E burası ne? Sünger Bob'un evi buradaydı.
Burada bir televizyon var. Onun dışında şey var böyle. Ee, burası neresi? E, bomboş bir yer işte. E, şurada e, bir de bir yer var onun dışında. Şu anda bir yer var. E, böyle bir elmaslı ev var. Burada böyle lavlarımız var ama ben lavın üstünden gidebiliyorum. Burada böyle tuzaklarımız var herhalde. Girmedim buraya hiç. Burası böyle bomboş bir yer işte. Her tarafı bomboş yapmışlar. Burada böyle arabacı yazıyor şu. Yazıyordu şu üstte ama arabacıyı koymamış şerefsizler. Burada ne var? Şöyle bir villa var. Böyle villalar falan var. Ay. Minecraft parodileri şehrinin şu yanında böyle papatyalar var ama toplayamayız. Ee, onun dışında Kerem Komiser'in evi miydi burası? Bakalım. Yok. Burası hmm, başka bir şey değil. Şimdi e, şuraya bakalım. Burada zaten cami var.
Helal lan.
Camiyi çok merak ettim. O yüzden camiye doğru düzgün girilir.
Abi.
Girilmezse günah olur. O yüzden ben camiye doğru düzgün gireyim. E, burası ne? Ezan okunan yer mi acaba? E, Minecraft parodileri videosunu izlediğimde e, bir tane yukarı vardı. E, orada böyle, evet bu yukarıda. E, şu yukarının şu yanında duruyordu. Ezancı abimiz böyle ezan okuyordu şu anda durup. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah böyle falan diyordu. Hmm, onun dışında şu yanda bir şey var. Onu, onu fark ettim kapkara. Bu beyazdı ama kapkara değildi. Maşallah Hasan Usta. Bütün bütün her yeri bitirmiştim. Maşallah mas maşallah maşallah Hasan Usta'ya. Hasan Usta maşallah, bunları nasıl başardın acaba? Burada böyle bir yer var. Hasan Usta'ya maşallah ya. Nasıl başarmış? Böyle böyle e, şöyle bir ev var. Var. E, inşallah e, burası başka bir yer yani. Şimdi hiçbir şey yok. E, şurada e, um, bu yan var böyle yalnız da onun yanında zaten Şire'nin ev. Burası Şire'nin evi değildi pardon. Şire'nin evi şu, şu taraftaydı.
Buradaydı. Ama Şirek'in evi böyle değildi yani. Bir daha bakalım. Yani saçma bir ev olmuş şu an. Çok da iğrenç olmuş rengi. Yine de Şirek'in evi güzel olmuş. Bayıldım. Arabacıda hiçbir araba yok. Sadece şalterler var. Ee, onun dışında hiçbir şey yok. Şurada bir papatyamız var. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Bakın, bakın size Minecraft Hordeleri şehrini gezdirdim. Bu kadar böyle like atmamazlık, abone olmamazlık olmaz mı? Bu dört aboneden kurtulmak istiyorum arkadaşlar. bir milyon abone olalım arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın. Hmm, işte böyle. Yani bir milyon abone olalım. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın.